Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ekonomi Dünyası bugün sizlere Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz. Bugün konumuz Özkan Bey, DEDEMAX İş Makinelerindeyiz. Çok kısa sizi bir tanıyalım.
Hepsi. İsmim Özkan. Babamın mesleğini yürütüyorum.
Evet, kaç yıl?
Geçmişte babam. Babam on yıldır bu mesleği işletiyor.
Hı hı.
Biz ilk başta bunun satışını yapıyorduk. Ondan sonra satıştan sonra çalıştırmaya karar verdik.
Bu satış dediğimiz neydi mesela?
Makineler Çin'den Türkiye'ye ihracat ediyoruz.
Tamam.
Getiriyoruz. Burada satıyoruz çevre illere.
Ne makineleriydi bunlar?
İş makinesi, eskavatör paletli.
Paletli.
Aynen.
Tamam. Neler oluyor şimdi bölgede? Siz iş olarak neler yapıyorsunuz?
Biz iş olarak çoğunlukla güçlendirme işi yapıyoruz. Müteahhitlerle, mühendislerle anlaşıyoruz. Onların almış olduğu ihaleyi, binayı biz makineye indiriyoruz.
Nasıl oluyor sistem? E, direkt yerine gidip etüt mü yapıyorsunuz? Direkt mi gidip indiriyorsunuz?
Önce yerine bakıyorum, hangi makinenin gireceğine karar veriyorum.
Tamam.
Ondan sonra o makineyi yükleyip iş yerine indiriyorum.
Size kazasız belasız güzel işler dileyelim. Zor bir iş yapıyorsunuz Allah için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.